Merhaba millet, Minecraft sonraki oyununa hoş geldiniz. Ben Gürkan. Bugün sizlere Minecraft'ta hani seviye tanıtımı 2'yi göstereceğim. Şimdi bu şöyle oluyor. Hani warp'lara bakalım. Mesela her şeyin ayrıntısı diyelim. Mesela Kitos'ta şunlar çıkıyor. Bunu göreceğiniz kitabı. Bunu hala çözemedim. Arena'yı biliyorsunuzdur. Her seviyede var. Arsayı biliyorsunuz. Atlayış. Yani çok yüksek bir yerde aşağı atlıyorsunuz. Öyle bir şeydir. Büyücü. Var. Büyücüye gidince ben gideyim. Her şeyin ayrıntı yani. Uzaktan atmak yok. Her şeyin ayrıntısına gideceğiz. Şuradan kitap alıyorsunuz. Buradan 10 TL'ye. Bakın göstereyim şurayı da. 10 TL. Kitap alıp levelle ben gideyim. Ormana her gittiğimde hep ölüyorum. Ondan bir daha gitmek istemiyorum. Eğer bunu admin izlerse hani buraya kadar diyeyim. Ya beni öldürüyorlar ya. Onlara bir şeyler söyle. Bakayım kimler öldürdü. Her ne zaman ölsem lag'tan dolayı videoyu kesiyorum. Ondan. Burada levelleri işte mesela 0 levelken ateş topu 1 atıyorsun. 4 levelken ateş topu 2 atıyorsun. Şu an ben ateş topu kullanıyorum. Böyle vurduğun zaman ateş topu atar. Mesela burada vis dot diyelim. Burada manam 40. İşte attığınız zaman mana gider. O. Buradaki olay o. Evet, başlayalım. Bakalım sırada neler var. Warp. Valla kumarı en son göstereceğim. Bir kere yaptığımda kumarı ilk gösterdiğim. Para gitti. Hem de öldüğüm video olmadı. O yüzden kahve. Kahvede şu an bir şey anlamadım ben. Hani güzel bir yer ama mantığını anlamadım. Buradan elma falan mı alıyoruz? Ne yapıyoruz? He bak burayı görmedim ha. Ne? What? What? Ana. Lan dur yerine koyayım. Nasıl bir yer lan? Ne olmuş lan buraya böyle? <laughs> Aa, kırılmıyor tamam. <laughs> Her neyse kahve işte böyle süs diye belki. Kahve, conference and event, futbol, kartopu, kumar, köy, <laughs> şaka yapıyorum. Kartopu, ha kumar, ha, o kumar en son pardon. Köy, köy bildiğiniz bir köy. Level, level. Level. Ha level'e gittik. Luna Park. Luna Park'ta sadece hız treni var ama gene de göstereyim. Luna Park. Luna Park'ı ben binemiyorum. Gıcık oldum.
Ha, 100 TL harcasam şey gösteremem. Ben de böyle gitmeye karar veririm. Ama gitmeyeyim. En o zaman sonraki videolarda Luna Park'ı gösteririz. Maalesef. Daha ben dur şeyi göstereyim. Seçenekleri göstereyim. Şimdi bizdeki. Biz list yazarsınız böyle. Burada her türlü ayrıntıyı görebilirsiniz. Onları almak için de biz bir yazıp mesela admin altre buyucusu böyle. Şimdi ben warp'lara geri döneyim. Warp Luna Park, Warp Market, Warp Meslek. Markette SV girdiğiniz zaman görürsünüz. Hani ben böyle çoğu şey göstermeyeyim ki işinizde bir şüphe falan olsun. <laughs> Böylece girin. Metro, o metroyu ben şimdi göstermeyin. Çok güzel bir yer çünkü. Düğmeye basıyorsun, metroyu çağırıyor. Vallahi çok güzel, bakın derim. Hani ben bu heyecandan bakardım. Ama galiba bozuktur, tam emin değilim ondan. Emin ol, neter korkunç bir yer. Ben gittim. Orman, oyunlar, parkur, pazar, piramit. He, pazar, he, pazar. He, var pazar. Ve var arsalarda nasıl türler arsa vardır falan diye merak ediyorsanız çok güzel şeyler var, bunu da bilin. What? What? Yapım aşamasında özgürüm. Ne? Ha, anladım. Şimdi var 2. Ha, piramit. Var piramit. Var piramitte bir değişik olay. Var piramitte bir değişik olay. O da iyiymiş lan. Ana. Anne ne? Öf, öf, öf. Ödüm patladı. Şu an titriyorum. Tir tir, parkur, pazar, piramit, şehir, splef. Şehir, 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 çok şehir, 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 şehir. Örümcek ısıracak beni. Nerede böcek var mı falan? Ha, kaç. Ay. <laughs> Ay, bir an çıkınca ödüm patladı. Allah. Şu an hala tiksinmeye atamıyorum üzerinden. İşte şehir böyle. Şehirde gelin bakın. Heyecan olur. 3 yok. 3 yok. 2 var. 3 yok. 2 var. 3 yok diyoruz. 2, hala 3 açıyoruz. Tenis krotu. Tenis krotu. Krot gibidir.
Var tenis kortu. Ay, özür dilerim. Konuşmuştum da ondan dolayı oldu, özür dilerim. Sizlerden çok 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 özür dilerim. Bu oynanıyor mu bilmiyorum. Ama ben yine lag olmadan bitirmeyi düşünüyorum. Evet, şu an ayrıntılı açıklamalardan eklenecek bir şey var mı emin değilim. He, var. Var. Var da ne var? Her neyse, hadi Minecraft oynuyoruzdan şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi geceler.